Bu işi çözeyim diye böyle arafta bıraktı.
Ya çok iyi bir insanmışsın abi. Keşke ölmeseymişsin. Ama işte Allah gani gani rahmet eylesin sana. Allah yüzüne baksın. Allah cennetine alsın inşallah. Allah günahlarını bağışlasın. Allah taksiratını affetsin inşallah abiciğim. Ama benden sana hayır gelmez abi.
Tam aksi. Senden başka kimse bana derman olamaz. Çünkü sende ermiş kanı var.
Ne?
Tıpkı baban gibi.
Yine mi babamdan?
Baban çok mübarek bir adamdı. Bana çok faydası dokundu.
Rahmetli abi. Bana hiç faydası olmadı babamın ya.
Öyle deme günah. Ben bu hayatta ne kazandıysam, ne yaptıysam babanın aklı sayesinde kazandım. Rahmetli çok büyük bir ermişti. Herhalde sana da el vermiş olacak ki bak beni görebiliyorsun.
Hah, kendinize gelmişsiniz.
Doktor hanım.
Aman.
Size bir reçete yazdım. Serumunuz bittikten sonra hemşireden alabilirsiniz. Ve lütfen stresten uzak durun ve kendinize iyi bakın. Geçmiş olsun.